Mahmut TANAL, İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın TANAL.
Değerli başkan, değerli milletvekili arkadaşlar, tabii ben saat on ikiyi beş geçerken usul tartışmasını açmaya çalıştım ama değerli başkan izin vermedi. Tabii burada biz birleşimi ne diyoruz? Tüzüğün birinci maddesi uyarınca ancak e, birleşim o gün için olur. Biz bugün çarşamba günü saat şu anda dördü beş geçiyor ancak halen salı günkü e, birleşimi devam ediyoruz. Arka sıralarda bizim Enerji Bakanımız uyuyor, diğer milletvekili arkadaşlarımız uyuyor. Bakın değerli başkanım, yani karşınızda gayet rahat. Şimdi bu hadiseye baktığımız zaman gerçekten ben arkadaşlarımızın bu haline üzülüyorum.
Sayın Tanal, o da bir özgürlük.
Yani bu olay nedir? Benim Sayın Başkanımdan istirhamım şu, şu. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin yirmi dördüncü maddesi der ki, herkesin iş saatlerine makul ölçüde sınırlandırılması gerekir. Değerli Başkanı, İnsan Hakları Evrensel Sözleşmesi'nin yirmi dördüncü maddesi ve Anayasamızın on sekizinci maddesinde angarya yasaktır. Benim Enerji Bakanım orada uyuyorsa, diğer milletvekili arkadaşlarım orada uyuyorsa, yani gerçekten bu anlamda, bu anlamda bu mecliste bir angarya var. Yani burada bir eksiklik var.
Say, Sayın TANAL, genel kurulun iradesiyle çalışıyoruz efendim.
Eksikliğin bir tanesi de şu: buraya herhalde battaniye ve yastık getirmek lazım. Yani bu bu şekilde bütünleşir. Gelelim, gelelim, gelelim değerli değerli arkadaşlar. Laf yetiştirmeye bakmayın. Yani eğer varsa konuşabiliyoruz, gelin konuşun. Yani o anlamda size laf yetiştirecek bir durumda değilim. Değerli başkanım, burada yasada ölçülülük esasının olması gerekir. Anayasanın on üçüncü maddesinde getirilen bu düzenlemeyle ölçülülük esası kaçırılmış durumda. Yani kanunumuz her türlü işlemlerde, her türlü yasal düzenlemelerde Anayasamızın on üçüncü maddesini getirmiş olduğu ölçülülük esası bu düzenlemede nazara alınmamıştır. Bu düzenlemede ölçülük esası kaçırılmıştır. Değerli Bakanımız şunu söyledi. Anayasanın yetmiş ikinci maddesinde her vatandaşımızın askeri yükümlülüğü var. Evet, devamı var. Kanunla düzenlenir diyor. Askerlik kanunun birinci maddesi de der ki her Türk erkeği askerlik yapmaya yükümlüdür. Yani evet, anayasada orada kadın erkek ayrımını getirmemiştir ancak değerli bakanım eğer bir de onu da okuyabilir ise o gerçekten makul ve yerinde olmuş olurdu. E evet, her Türk vatan, her erkek vatandaş askerlik yükümlülüğünü yerine getirecek ancak bu yükümlülüğünü de yerine getirdiği zaman sınıf esasına zengin fakir ayrımının yapılmaması gerekir. Yani getirilen bu yasal düzenlemede sınıf esası gündeme getirilmiş. Peki bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde, yani iki bin yılında yapılan de, e, düzenlemede o dönemde yine döviz esasına getirilmiş idi. Döviz esasından o günden bugüne kadar ne değişiklik oldu? Hiçbir değişiklik olmadı. Yani yirmi beş binle Türkiye'de yaşayan vatandaşımız için otuz bin, yurt dışında yaşayan vatandaşımız için o on bin euro yirmi beş bin T L'ye tekabül etmekte. Arada beş bin fark var. Yani hakikaten bu beş bin fark bugün Erciş'te bir dairenin fiyatı otuz bin ile kırk beş bin arası değişiyor değerli arkadaşlar. Erciş'te oturan bir vatandaşımız kendi çocuğuna bedelli askerlik yüzünden otuz bin vereceğine orada barınma hakkı olan bir tane konut alır. Yani bu çarpıcı bir örnektir. Yani bu açıdan baktığımız zaman gerçekten burada sınıf esasına dayalı adalet ilkeleri zedelenmiş, zengin fakir ayrımı yapılmış ve vatandaşımızın bu getirilen düzenlemelerle birlikte askerlik duyguları da, askere bakış tarzı da, askere karşı da biz vatandaşımızı soğutmuş oluyoruz. Bu tehlikeli bir gidiştir. Sayın Hükümet, tabii ki istirhamım benim şu değerli AK Partili milletvekili arkadaşlarımızdan. Sporla şiddet yasa tasarısı burada tartışılırken bir arkadaşımız geldi burada ısrarla savundu ama Cumhurbaşkanı'na bu yasa sunulduğu zaman şimdi Cumhurbaşkanı'na bir mektup yazmış. Aman bu yasayı onamayın. Aynı şekilde inşallah içinizde böyle bir arkadaşımız bir daha çıkmaz. Yani bu şekilde birbirinize bir çelişkili duruma düşmeyin. Verdiğiniz, verdiğiniz oylarınızı, vicdanınızın sesini dinleyin. Bu tezat davranışlarınızı bir anlam veremiyorum. Hem gelip burada yasayla ilgili konuşma yapacaksınız, hem de Cumhurbaşkanı'na mektup yazıp aman Cumhurbaşkanım bu yasayı onaylamayın diye mektup göndereceksiniz. Bu affedilecek olan bir davranış değil. Bu anlamda hiç yani laf atmanızı gerektiren bir neden yok. Bu lafınızı o arkadaşınıza yetiştirin. O arkadaşınıza deyin ki ya ne diye böyle bir söz aldın? Niye Cumhurbaşkanı'na mektup yazdın? Bu anlamda hepinizi saygıyla selamlıyorum. Günaydın.
Teşekkür ediyorum Sayın TANAL.